Merhaba arkadaşlar, ben Umut Kaçar. Bugün Penguin's Attack 4'e devam ediyoruz. 7. bölümdeydik en son ama 6. bölümü açtım. Bir dakika, 7. bölümü açayım. Bu bölüme zaten deminki videoda bakmıştım. En son Penguin's Attack 4 videosunda. Bölüm tasarımı olarak hoşuma gitti. Yani istediğimiz yerden dolaştırabiliriz. Bunları şuraları kapatıp şuradan da dolaştırabiliriz. Yoksa burada 3 tane ayrı yol var. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Sonra şuraya alevi koyup ilk düşmanlardan başlayalım. Geçilmez mi? Geçilmiyor. Bilgisayara format atmayı düşünüyorum. Format atınca muhtemelen uçacak bu oyun kaydı. Bitirdiğimiz bölümler. Format atmadan 2 dakika şunları bir çekeyim. Şimdi çoğunlukla soldan gidiyorlar şimdi de hemen şey yaparlarsa aniden. Abi boşu boşuna geçtiler ya, orayı kapatayım. Ben niye öyle bekliyorum ki? Giriş önemli. Çünkü tek giriş yolları var ve dar da yani. Geniş bir yerde değil. Şuraları iyice sıklaştıralım. Buralar bomboş. Yani buralardan bile dolaştırabiliriz düşmanları. Geçer mi? Tamam. Bir rocket launcher alsak nereye koyarız? Bir dakika. Şunu silip yerine rocket launcher koyalım. Buna upgrade de basarız şimdi. Bir tane basalım hatta. Tamam, bu bayağı bir etkili olur. Arkasına bir tane daha koyarız sonra. Gerçi böyle yaptık. Bu arkadan yol var. O yolu kapattık ama. Neyse, çok da önemli değil.
Tamam. Burası otoban oldu. Buradan artık geçemezler. Bir tane daha mı yollasam? Hadi bir tane daha yollayayım. Yukarı doğru mu? Aşağıdan gidiyorlar. Aşağıya kapatalım. Son bir rocket launcher daha buraya. Paramız da var. Şuna iki tane upgrade. Bunlar bayağı etkili olacaktır bu bölgede. Çıkışlara kadar etki ediyor. Buradaki. Şuraya koyabiliyor muyuz? Koyabiliyoruz. Burası bayağı sağlam oldu. Rocket Launcher'ı da buraya koymak biraz mantıksız olabilir. Şöyle yapalım o zaman. Tam buraya. Bir tane de buraya. Ama artık buraları geçmek çok zor. Şunları da silip birine yavaşlatıcı, diğerine roket koysak bayağı etkili olur. Çıkışları sağlamlaştıralım burada. Aşağı tarafı da bir sağlamlaştırayım. Gelsin. Ama uçaklar nereden gelecek? O da önemli bir konu. O yüzden şuralara rocket launcher koyalım. Hazır paramız varken pişman olmayalım sonra. Uçakları ortadan da yollayabilir. Ortadan yollarsa yine burası bayağı etkili olur ama yukarıdan aşağıdan yollarsa, hele hele aşağıdan yollarsa bizi zora sokarlar. Tamam, bunlar sıkıntı değil bizim için. Burayı bu kadar boş bıraktığına göre bir dakika. Şunu şuraya koyup bir upgrade, bir tane de şuraya bir upgrade, iki tane hatta. Şimdi ne olur ne olmaz şunu yapalım. Şu yollardan dolandırıp şuradan ekstra hasar için şöyle yapalım. Yukarıda yapalım aynısını. Ne koyalım şuraya.
Evet, ortadan geldiler. Şu ilerideki roketler halleder diye düşünüyorum. Şuraya slow tower'larımızı koyalım. Gelsin. Bunları iyice güçlendireyim de hızlı hızlı gelsin ya. Sonra sıkmaya başlıyor oyun gerçekten. Ne kadar paramız varsa roket launcher'ları dizelim biz. Şu üst taraflara da dizelim. Şuralardan gerek yok bunlara. Şuralara koyulabilir. Yollasın, ne geliyor? Bir daha yollasın. Ama yanlış bir şey yaptık. Ama yine de geçirmiyoruz galiba. Yine geçirmedik. Bir tane daha yollayalım. Yollayamadık. Bunlar basit. Bir tane daha. Hazır paramız varken iyice şu yolları sağlamlaştıralım. Zaten oyun kasmaya başlıyor. İleriki bölümlerde böyle çok doldurunca. Bir daha gelsin. Yine uçak. Bu kırmızı uçaklardan artık çok korkumuz yok. Hep ortadan yolladı ama ben her türlü sürprize karşı tedbirimizi alalım. Tedbirimi alayım yani. Şunları da birer tane roket launcher da koyalım. Oyun dondu. Tamam, düzeldi. Tamam, tanklardan çok bir korkumuz yok. Robotlardan da çok bir korkumuz yok. Tek korkumuz Zeppelinler şu anda. Çok ani bir çıkış yapabilirler.
Tamam, geçemiyorlar ya. Şuraya kadar gelebiliyorlar da. Orada o kadar güçlü bir savunma sistemimiz var ki. Hem yavaşlatmalı hem roket dolu orası. Gelemiyorlar. Böyle ikişer ikişer yolluyoruz. Hatta 3 tane bile yollayabiliriz. Çok bir sıkıntı olmuyor. Ama şuraya kadar gelemiyorlar. Gelseler bile şuraları geçemezler. O yüzden çok korkumuz yok. Benim bu oyun gibi serisini çekmeyi düşündüğüm eski oyunlar var. Çocukluğumda oynadığım. Onları da çekerim diye düşünüyorum. Ama Zeppelin gelmesin. Tamam, bir daha atlayalım. Geçiyor sanki. Yok, geçmiyorlar. Hiç geçemedi yine. Ama oyunda deli gibi kasıyor. Hem de dilim damağım kurudu. Havada sıcak vallahi. Hayvan gibi de paramız oldu. Bu paraları harcayalım desek silah alacak yer yok. Şunu silip yerine şunu koysak. Bir daha atlıyorum dalgayı. Oyun artık çok ilginç oldu ya. Dalgaları teker teker uğraşmak yerine atlayalım. Zaten geçemiyorlar. Bir yerden sonra oyun kolaylaşmaya başlıyor. Bir tek uçaklar korkutuyor. Onlar da geçemiyor zaten. Son bölümde çok ani bir zorluk artışı olabilir 10. bölümde. Ben ondan korkuyorum şu anda. Bundan sonraki bölüm nasıl olacak bilmiyorum. Merak ediyorum da. Bölümü bitirelim de. Ama bir şey çalışmayı durdurur falan, ondan korkuyorum. Şu anda oyun donsun, sıkıntı değil yani. Donsun bir zahmet. Baksana da şu şeylere. Oradaki ateşlerden arkada ne olduğunu göremiyoruz. Paraları falan göremiyoruz.
Şuraları da sağlamlaştıralım. Hiç Zeppelin vermedi. Bence şimdi Zeppelin geliyor. Yok, Zeppelin gelmedi. Normal siyah uçaklar geldi. Ondan sonrakileri de yollayalım. Korkumuz yok artık. Hepsini yollayalım bakalım. Sağlamlaştırmalık şeyler de koyalım buraya. Ama bölümü de bitirdik. Kasa kasa da olsa bitiriyoruz. Bayağı kasıyor hem de. Normal de kasmıyor. Birkaç tane geçermiş gibi geliyor ama bilmiyorum. Geçemedi de zaten. Geçiyor. Geçsin bir tane ya. Hiç geçemeyince sıkıcı oluyor. Evet, bu bölümü de çok iyi bir şekilde geçtik. 8'i de bitireyim. Bundan sonraki bölüm muhtemelen buradan gelen buraya, buradan gelen buraya mı gidiyor abi? Tamam, bu sefer zorlanacağız. Bu sefer zorlanacağız. Nereden geliyorsun? Sen oradan dolaşırken. Ama yanlış bir silah seçeneği yüzünden daha başlangıçtan 5 tane geçirdik. Bence bu bölümü kaybedeceğiz ya. Zor abi, baksanıza. Elim ayağım birbirine dolaştı, basamadım tuşları orada. Önünü kapatacağım, yine saçma salak hareketler yaptım. Ezberimi bozdu bölüm ya. Çok ilginç. Tamam, burayı da yara almadan tamamladık. Şunu silip buraya koyarsak. Şu ortadan ille de geçsinler istiyorum ama.
Şimdi bunların hepsini alalım. Bir rocket launcher şart oldu artık. Tamam, nereye koysak? Eyvah. Ha tamam, yukarı gidiyorlarmış. Aşağı gidiyorlar zannettim. Yine de çok zarar verdiler de. Geçiyor abi takır tukur hepsi ya. Lan yukarısı bomboş. Tamam, ben burayı kaybettik ya. Tamam, kaybettik. Elim ayağım da birbirine dolaşıyor zaten. Tamam, bütün girişlere nereden geleceksin? Tamam. %99 kaybettik gibi bir şey şu anda ama. Evet, kaybettik. Bir canlı hayatta kaldık ve kalp verdi sonunda. Tamam, tanklar falan gelsin ya. Diğerleri çok hızlı. Oğlum acayip zormuş ya. 15. dalgada 2 canım var. Bir tanesini leblebi gibi geçiyoruz. Ona hiçbir şey yapamıyoruz ya. Tuhaf. Dur bunun yerine roket launcher koyayım ya. O etkisiz. Nereden geliyorsun? Aşağıdan dolanacağım galiba. Heh, güzel kalp de veriyor baya. Tamam, yine bir umutlandık. Dur onu oraya koyulmaz. Buraya ne koyulur? Şu bir de upgrade, tamam, bu etkili olur. Galiba çok az canımız kalınca kalp veriyor. Biz canımız onun altına hiç düşmedi bu bölüme kadar.
Bunlar geçemez değil mi? Ama bunlar geçemiyor. Yine uçaklar ortadan geçiyor. Aşağı doğru ve sağa doğru gittikleri için bizim için sıkıntı olabilir. Şuradan ufak ufak açıklar verelim ki adam ortadan geçmeye mecbur kalsın. Yanlış zamanda vermeyelim de açıkları. Şimdi oraları dolduralım. Şu ilerideki kötü silahlarımızı da iyileştirelim. Uçaklar da patladı. Şu anda bayağı paramız var. Hiç pişman olmamak için şu girişleri iyice bir sağlamlaştıralım. Cidden ilk defa bu kadar zorlandım bu oyunu oynarken. Buraya kadar gelmemişim. Bir de onun da heyecanı var. Yavaşlatıcı da koyalım şöyle, fırsattan istifade bir yer bulursak. Ya şuralara yavaşlatıcı koyalım. Bayağı etkisi oluyor çünkü. Hele hele yanlarında rocket launcher varsa Burayı geçememişler. Bunlar da geçemedi muhtemelen. Bir sonraki dalgayı alalım. Bunlar da geçemedi. Bakın çok zorlandığınız bölümleri bile sistemine oturttuktan sonra rahatlıyorsunuz. Yani ani bir hiç ummadığımız büyük bir saldırı yemediğimiz sürece iyi götürürüz oyunu. Aşağı inmiyor değil mi? Şuradan yok, çaprazdan gelenler böyle gitmiyor. Şuraya doğru gidiyor. Boşluk buldum mu affetmememiz lazım. Hemen doldurmamız lazım ki İlerideki silahlara hiç işimiz bile düşmüyor. Acaba ziplinleri ne zaman verecek onu merak ediyorum şu an. Şu zeplinlerin saldırısından kaçınmak için aldığımız paraları sağlam bir dizelim de şuraya. Hani yerden gelen saldırıları rahat savunabiliyoruz diye salarsak oyunu, bu zeplinler gelip bizi pişman edebilir. Yani bu çok bir sorun değil artık bizim için.
Tamam, bu kadar yeter. Oyun kastı ama şuraya kadar gelmesin. Uçak saldırısı yine. Buradakiler hiç meşgul olmadığı için rahat rahat bitirebilirler diyecekken bunlar da meşgul değilmiş. Araya bırakmadılar. Başlarında çok zorlandığınız oyunu rahat götürebiliyorsunuz. Bu oyunun o özelliğini söylemeye gerek yok herhalde. Ne kadar boşluk varsa şurayı da kapatalım. Hiç peş peşe şey yapmayayım. Riske atmayayım, ne olacağı belli olmaz şimdi. Teker teker geçsin bunlar. Zeppelinlere çok büyük bir dalga yollarsa başımızı belaya sokabilir. Son dalgadan gitmeyelim yani, o kadar oynadık. Sakin sakin. Zeppelinleri iki bölümdür son dalgada veriyor sadece. Daha önce de mi öyle yapıyordu hatırlamıyorum ama. Böyle dolduralım. Ve bitti. Evet, bitti. Bronz madalyayla bu bölümü de geçtik. 9. bölüme de bakalım. Apaçık bir yer. Nasıl, normal yine yeşil askerlerle mi başlıyor? Evet, öyle başlıyormuş.
Son iki bölümü son bölümünü oynarım ve seriyi bitiririm diye düşünüyorum arkadaşlar. Bilgisayarı zaten format atacağım için hani muhtemelen format atınca uçacak. Videonun başında da söylemiştim. Format atmadan şu serileri bir çekeyim, rahatlayayım istiyorum. Bunun gibi eski oyunlar var aklımda serisini çekebileceğim. O zaman videoyu burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.